Evet arkadaşlar, son olarak anlamlarına göre cümlelerden bahsedeceğiz. Burada on beş başlık çıkardım. Ben size en çok sorulan veya sorulma ihtimali olanlardan seçtim. Varsayım cümleleri, eleştiri cümleleri, öz eleştiri, ön yargı, yakınma, sitem, pişmanlık, hayıflanma, küçümseme, azımsama, beklenti, <clears throat> tasarı, öneri, tahmin ve olasılık cümlelerini seçtim. Bakalım bunlarla ilgili neler yapabileceğiz sizin için arkadaşlar. Hemen başlayalım ve konumuzun örneklerini ve açıklamalarını beraberce yapmaya çalışalım. Varsayım cümleleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Varsayım cümlelerinde gerçekleşen bir olayı gerçekleşmemiş gibi veya gerçekleşmemiş bir olayı da gerçekleşmiş gibi kabul edilen cümlelerdir. Mesela bunlar da genellikle tut ki, farz et ki, tut ki otobüsü kaçırdın. Burada arkadaşlar otobüsü kaçırdığını varsaymamız isteniyor değil mi? Olmayan bir şeyi düşünmemizi söylüyor. Veya başka bir örnek verelim. Diyelim ki baban izin vermedi. Olmayan bir şey soruyor yine değil mi arkadaşlar? Bir tane daha yazalım. Farz et sınavı kazandın. Bakın genellikle burada olan veya olmayan şeylerin olmuş veya olmamış gibi kabul edilmesi. Farz et sınavı kazandın. Daha sınava girmemiş veya sınavın sonucu açıklanmamış. Sadece varsayımdan bahsediyoruz burada. Hemen ikinci cümleye, yani ikinci başlığımıza geçelim arkadaşlar. Hemen ikinci başlıkla ilgili açıklamamıza bakalım. Bir eserin insanın veya durumun olumlu ve olumsuz yönlerini belirten cümlelerdir demişiz. Burada yine kısaca tanımını yaptık. Eleştiri arkadaşlar olumlu veya olumsuz olarak yapılabilir değil mi? Mesela size maçlardan bir örnek verelim. Hakem kusursuz bir maç yönetti. Burada arkadaşlar hakemin yönetiminin güzel ve başarılı olduğu anlatılıyor değil mi? Çünkü burada kusursuz kelimesi bize olumlu bir eleştiri yapıldığını anlatıyor değil mi arkadaşlar? Olumsuz olsaydı yine hakemden bahsedelim. Hadi bakalım yapmışken. Hakem maçı çığırından Maçı çığırından çıkardı. Evet arkadaşlar, burada maçı çığırından çıkardı dersek, çığırından çıkarmak kötü bir ifade anlamına geliyor değil mi? Kötü bir deyim kullanılmış. Burada olumsuz eleştiri, burada da olumlu eleştiri yapılmış. Veya yazar dili büyük bir ustalıkla kullanmış. Arkadaşlar burada ne oluyor? Yazarımızın dili çok güzel kullandığını anlattığı için yine burada olumlu bir eleştiri yapılmış oluyor. Üçüncü başlığımız öz eleştiri cümleleri arkadaşlar. İnsanların kendi davranışları üzerinde yaptığı değerlendirmeleri içeren cümlelere ne deniyordu? Öz eleştiri cümlesi deniyor. Yani insan kendi yaptığı davranışın iyi mi kötü mü olduğunu değerlendirip bir fikir belirtiyorsa kendiyle ilgili öz eleştiri yapmış olur. Bir örnek yazalım. Sınava yeterince hazırlanmadığım için başarısız oldum. Bakın burada kendisiyle ilgili bir öz eleştiride bulunmuş değil mi? Yeterince hazırlanmamış. Bununla ilgili bir öz eleştiride bulunmuş. Ön yargı cümlelerine geçelim arkadaşlar. Ön yargı cümlelerinde bir konu, kişi veya durumla ilgili daha önceden edinilen peşin hüküm. Ön yargının diğeri de arkadaşlar peşin hüküm olur arkadaşlar. Bu insanlara karşı da olabilir. Birisini ilk gördüğünüzde hemen onunla ilgili olumlu veya olumsuz fikirler ön yargı olur hepsi birden. Örnek yazalım hemen. Sınıfa gelen yeni öğrenci yaramaza benziyor. Bakın burada çocuğun nasıl birisi olduğunu bilmeden onunla ilgili bir ön yargıda bulunuyoruz. Veya şöyle bir şey yazalım.
Bu soruyu hayatta çözemem. Bakın arkadaşlar, burada da yine ön yargıda bulundum. Daha soruyu çözmeye başlamadan hayatta çözemem diyorum mesela. Bunlara ne diyoruz? Ön yargı diyoruz arkadaşlar. Evet. dörtten sonra dokuza geçilmez tabii. beşten devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. beşinci başlığımız yakınma cümleleri arkadaşlar. Yakınma deyince aklımıza hemen ne gelir? Şikayet gelecek arkadaşlar. Bir durumdan duyulan rahatsızlığın dile getirildiği cümlelere yakınma cümlesi denir arkadaşlar. Şöyle dikkat edelim. Şikayetimizi kişinin kendine değil, ortaya veya başka insanlara yapıyoruz. Örnek yazalım. İki aydır ne arıyor ne soruyor. Bakın burada birisinin bizi iki aydır aramadığını, sormadığını başka insanlara söylüyoruz. Burada o yüzden yakınma olur arkadaşlar. Doğum gününe bir beni davet etmemiş. Evet arkadaşlar. Burada ikisinde de biz ne yapmış olduk? Yakınma cümlesine örnek verdik. Yakınma neydi? Şikayet değil mi? Yaşanılan durumdan duyduğum rahatsızlığı dile getiriyorum. Sitemde ise arkadaşlar kişinin kendisine karşı yaşadığımız rahatsızlığı, kime karşı rahatsızlık hissediyorsak direkt o kişiye yani muhataba söylemek gerekiyor. Bakıyoruz. Mesela yukarıdaki örneğin aynısını yapalım. İki aydır ne arıyor, ne arıyor, ne de soruyorsun. Burada karşımdaki kişiye iki aydır arayıp sormadığını söyleyip bir sitemde bulunuyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bir örnek daha vardı. Onu da değiştirelim. Doğum gününe Bir beni davet etmemişsin. Geri kalan herkesi çağırmışsın diyor. Evet, burada ne olmuş oluyor arkadaşlar? Duyduğumuz rahatsızlığı kişinin kendisine söylüyoruz. O yüzden bu bir sitem olur. Bunca yıllık arkadaşız, insan bir arar sorar diyoruz mesela karşımızdaki kişiye. Burada ne yapmış oluyoruz? Sizin tabirinizde karşımızdaki kişiye trip atmış oluyoruz değil mi? Buna sitem deniyor arkadaşlar. Yedinci başlığımız arkadaşlar küçümseme cümleleri. Küçümseme yapılan bir davranıştan çok bir kişiye veya olaya değer vermeme, küçük görme ve benzeri anlamlar içerir arkadaşlar. Örnek verirsek daha rahat anlarsınız. Örnek vermeden kafanız karışıyor. Okuyacakmış da adam olacakmış. Burada karşıdaki kişiye değer vermeme, onu aşağılama var değil mi? Veya bir örnek daha yazalım. Sen kim? Ressam olmak kim? Burada bu iki örneğimizde de arkadaşlar karşımızdaki kişiyi küçük görmek, aşağılamak var değil mi? Azımsama ile küçümsemeyi karıştırmamamız gerekiyor. Azımsamada arkadaşlar bir şeyin miktar bakımından az olduğu, yetersiz görüldüğü anlatılır. Bu paraya o iş yapılmaz veya bu kadarcık yemekle doymayız. Bakın burada ikisinde de bir şeyin miktarını az, yani yetersiz görmüşüz. O yüzden buna azımsama cümlesi deniyor. Bu paraya o iş yapılmaz derken parayı az bulmuşlar. Bu kadarcık yemek derken burada da yemeği az bulmuşlar. Değil mi arkadaşlar? Buna azımsama deniyor. Dokuzuncusu başlıklarımızdan pişmanlık cümlesi. Pişmanlık ve hayıflanma birbirine karıştırılabiliyor. Burada da dikkat edeceğimiz noktaları hemen anlatacağım size. Pişmanlıkta arkadaşlar yapılan bir davranıştan duyulan üzüntü dile getirilir. Hayıflanmada ise yapılmayandan duyulan üzüntü dile getirilir. Örnek yazalım. Keşke Misafirlerin yanında bağırmasaydım. Bir tane daha yazalım. Arkadaşlarımı böyle davranmamalıydım. Davranmamalıydım. Evet arkadaşlar, bakın burada dikkat edeceğimiz şey eylemi gerçekleştirmiş ve daha sonra duyduğu üzüntüyü anlatıyor değil mi? Bağırmış değil mi? Çünkü bağırmasaydım dediğine göre bir eylemi yapmış, ondan dolayı pişman olduğunu anlatıyor. Bunların ikisinde de pişmanlık var arkadaşlar. Arkadaşlarıma böyle davranmamalıydım. Yani arkadaşlarına karşı bir davranışta bulunmuş, bundan dolayı pişmanlık yaşamış. Hayıflanmada ise yapılmayan bir işten dolayı duyulan üzüntü anlatılır arkadaşlar. Örnek yazayım hemen. Siz de daha iyi anlarsınız örnek yazınca. O arabayı almalıydım. Bakın burada almadığı için hayıflanmış değil mi? Veya komşumuzu davet etseydik keşke. Bakın burada ikisinde de hayıflanma var arkadaşlar. Çünkü ikisinde de gerçekleştirmediği bir şeyden dolayı komşusunu davet etmemiş, değil mi? Burada da arabayı almamış. İkisinden duyulan hayıflanmayı anlatıyor bize. Evet arkadaşlar, beklentiyle ilgili cümlelere geçelim hemen. Beklenti cümlelerinde arkadaşlar gerçekleşmesi beklenen, umulan şeylere beklenti cümlesi deniyor. Hemen yazalım örnekler, onların üzerinden gidelim. Gerçekleşmeyen ve gerçekleşmiş beklenti diye onlardan da bahsedeceğiz çünkü. Sınavı kazanmayı umuyorum. Burada bir beklenti var değil mi? Bir tane daha yazalım. Sınavı kazanacağımı sanmıştım.
Bir tane daha yazalım. Sınavı kazanacağımı biliyordum. Arkadaşlar burada şimdi sınavı kazanmayı umuyordum dediğimizde burada bir beklenti cümlesi var. Değil mi? Çünkü umut ediyor. Sınavı kazanacağında ilgili bir umudu var. Sınavı kazanacağımı sanmıştım dediğimizde buradaki ne olmuş? Beklentimiz gerçekleşmemiş. Buna ne denir arkadaşlar? Gerçekleşmemiş beklenti denir. Sınavı kazanacağımı biliyordum dersek burada arkadaşlar gerçekleşmiş beklenti olur arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz nokta beklentimizin olup olmadığı, yani gerçekleşip gerçekleşmediği. Bir örnek daha yazayım. Bakalım bunu da beraber yapalım. Baloya davet edilmeyi bekliyordum. Baloya davet edilmeyi bekliyordum. Demek ki davet gelmemiş. O zaman bu beklenti ne olmuş arkadaşlar? Gerçekleşmemiş bir beklenti olur arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır bu kısmı da. Hemen diğer başlıklarımızdan bahsedelim ve bu konumuzu da noktalayalım beraber. Tasarı cümleleri arkadaşlar. Tasarı demek bir konuyla ilgili plan yapmak demek. Gelecekle ilgili planların anlatıldığı cümlelere tasarı cümlesi denir arkadaşlar. <clears throat> Ankara'ya taşınmayı düşünüyoruz. Bakın, Ankara'ya taşınmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili biz bir ne yapmışız? Plan yapıyoruz demek istiyor, değil mi arkadaşlar? Tasarı cümlesi gelecekle ilgili yapılan planları anlatır. <clears throat> Gelecek yıl dükkanı büyütmeyi büyütmeyi planlıyoruz. Bakın burada da yine bir tasarıdan bahsedilmiş arkadaşlar. Dükkanı büyütme bir plandır. Gelecekte yapılacak bir şey anlatılır. Arkadaşlar öneri cümlelerine dikkat edelim. Öneri cümlelerinde bize birisi öneride bulunur. Biz bu öneriyi ister alırız, ister almayız. Önerilerdeki amaç daha iyiye ulaşmamız için yani bize sunulan fikirlerin anlatılmasıdır. Bakalım. Bir örnek yazalım. Ee, şöyle diyelim. Üzümleri toplamak için merdiven kullanabilirsin. Bakın bunu ister yap, ister yapma demiş. Ama bize ne yapıyor? Üzümleri toplamak için merdiven kullanmayı bize öneri olarak vermişler. Evet arkadaşlar, on dört ve on beşinci başlığımızda birazcık karıştırılan bir başlık. Bunlardan bahsedelim ve konumuzu tamamlayalım. Arkadaşlar tahmin cümlelerinde gözlem ve elde edilen veriler. Arkadaşlar bizim gözlemimiz ve verilerimiz yardımıyla olacakları önceden kestirme. Buna ne deniyor? Tahmin deniyor. Mesela hava durumu gözlem ve veriler yardımıyla yapılan bir tahmindir, değil mi? Şöyle diyebilir miyiz? Otobüs Kütahya'ya varmıştır. Neden? Çünkü ben buradan ne kadar süreceğini biliyorum ve ona göre bir tahminde bulunuyorum, değil mi arkadaşlar? Veya annem meraktan patlamıştır. Bunu nasıl tahmin olarak değerlendirebilirim arkadaşlar? Buna tahmin diyelim. Annem meraktan patlamıştır. Burada da arkadaşlar annemin nasıl bir insan olduğunu biliyorum. Geç kaldığım zaman meraklanacağını biliyorum. Elimdeki verilere dayanarak annemin çok meraklanacağını söylediğim için burada yine bir tahmin cümlesi olmuş oluyor. Olasılık cümlelerinde ise gerçekleşmesi kesin olmayan bir durum veya olayın ortaya çıkmasının umut edildiği cümlelere Olasılık cümlesi deniyor. Yani arkadaşlar olasılıkta böyle bir ikilemde kalmak vardır. Tahminde böyle bir şey yoktur. Mesela yaz tatilinde köye gidebiliriz. Ama gitmeyebiliriz de. Kesin bir şey yok. O yüzden burada ne var arkadaşlar? Olasılık var. Belki gitmeyiz. Anlaşılmayan bir yer yoktur herhalde. Ama bir tane daha örnek yazsak daha iyi olur sanki. Bu akşam dışarı çıkabiliriz. Yine burada bir olasılık var arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz şey olasılıkta bir ikilem söz konusu. Tahminde ise elde edilen gözlem ve verilerden dolayı böyle bir ikilem yoktur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.